Merhaba sevgili Kürtler, sevgili Kürdistanlılar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Kürtçe dili tehlike altında. Tarih bin dokuz yüz on. Kürtçe konuşma oranı yüzde doksan. Tarih bin dokuz yüz elli beş. Kürtçe konuşma oranı yüzde seksen bir. Tarih bin dokuz yüz seksen. Kürtçe konuşma oranı yüzde yetmiş yedi. Tarih iki bin üç. Kürtçe konuşma oranı yüzde altmış dört. Tarih iki bin yirmi. Kürtçe konuşma oranı yüzde otuz. Türkçe bilmeyen ana ve babalar Kürtçe bilmeyen çocuklar yetiştiriyor. Diline önem vermeyenler ve bunu çocuklarından sakınanlar Allah'ın dilini inkar etmiş ve büyük bir vebal almış oluyor. Son yüzyılda Kürtler trajedik şekilde dilini unutmuş ve uzaklaşmışlardır. Oysa her ulus kendi diliyle var olur. Dilsiz bir kimlik düşünülemez. Oranlar bu şekilde Türkiye tarafından işgal edilen topraklarımızda. Oranlar böyle giderse iki kuşak sonra Kürtlük yok olacak. Kürt olun, Kürtçe yaşayın. Evde çocuklarınızla Kürtçe konuşun. Kardeşlerim, şimdi en büyük problem, şimdi bazılarınız bunu diyebilir. Orada YouTube'da, burada her yerde Türkçe izliyorlar. Hayır, kesinlikle en büyük problem bu değildir. En büyük problem evde anneler ve babalar çocuklarıyla Türkçe konuşmasıdır. Bunu anlayamıyorum. Buradan anne ve babalardan ricamız evde çocuklarınızla Kürtçe konuşun. Şimdi Türkiye devleti işgal devleti olduğunu hiç kimse yalanlayamaz. Kürtleri asimile etmeye çalıştıklarını hiç kimse yalanlayamaz. Peki bu da bir büyük rol oynuyor. Okullarda çocuklarımız ana dilde eğitim almaması. Tabii ki bu büyük bir problemdir. Türkiye ve Erdoğan ikide bir Kürtleri terörist ilan eden bu şahsiyetler, en büyük teröristler onların olduğunu onlar da iyi biliyor. Şimdi ikide bir Bahçeli çıkıp Sayın Mesut Barzani'ye Başûrê Kurdistan'e terörist ilan ediyorlar ya, orada en azından bulunan Araplar, Türkler, Türkmenler kendi diliyle eğitim alıyorlar. Ana diliyle eğitim alıyorlar. Burada bir özgür olan şey vardır. Aynısı Rojava için de geçerli. Rojava'da bulunan tüm milletler kendi diliyle eğitim alıyorlar. Kendi dilleriyle dersler alıyorlar. Bugün Türkiye, Türkiye yüz yıllık bir devlet kalkıp Kürtlere ders vermeye çalışıyor. Kürtlere ders verebilecek son devlet sizsiniz. Hala Kürtlerin ana dilini tanımayan devlet sizsiniz. Terörist arıyorsanız kendi içinizde arayın. En büyük terörist devleti sizsiniz. Kürtlerle uğraşmayın. Kürtleri rahat bırakın. Kürtlere demokratiği, Kürtlere insanlığı göstermeye çalışmayın. Çünkü siz insanlıktan nasibini almamış devletlersiniz. Bir insanı ana dilini yasak yapmak nedir? Terörizm değil midir? Bir insanı kendi hakkından Kendi e, dilinden uzaklaştırmak teröristlik değil midir? Kürtleri hiçbir şeye alıştırmaya çalışmayın. Çünkü terörizm, teröristlik e, bir şey varsa o da sizde bulunuyor. Kürtleri, Kürtleri hiçbir şeye alıştırmaya çalışmayın. Evet kardeşlerim, evinizde çocuklarınızla Kürtçe konuşun. Kürt olarak yaşayın. Kürdistani olarak yaşayın. Kürtlük, Kürdistanili duygusunu çocuklarınıza taşıyın. Kim dosttur, kim düşmandır çocuklarınıza gösterin. Daha çok insanlarımızın ölmemesi için intikam, intikam, intikam.
İntikam! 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 Yaşasın hür ve müstakil Kürdistan!